Sual, cemaatle namaz kılarken imam yapmazsa cemaatin yapmadığı veya imam yaparsa cemaatin yapmayacağı şeyler nelerdir? Cevap, mevkufat da, vitir namazını anlatırken diyor ki, beş şeyi imam yapmazsa, cemaat de yapmaz. Bir imam kunut okumazsa, cemaat de okumaz. İki imam bayram namazlarındaki tekbirleri okumazsa, cemaat de okumaz. 3-4 rekatli namazın, ikinci rekatinde oturmazsa, cemaat de oturmaz. 4 imam secde ayeti okuyup, secde etmezse, cemaat de etmez. 5 imam secdeyi sehiv yapmazsa, cemaat de yapmaz. 4 şeyi imam yaparsa, cemaat yapmaz. 1 imam 2'den çok secde yaparsa, cemaat yapmaz. 2 imam bayram tekbirini, 1 rekatte 3'ten çok söylerse, cemaat söylemez. Üç imam cenaze namazında dörtten çok tekbir söylerse cemaat söylemez. Dört beşinci rekât kalkarsa cemaat kalkmaz. Beraber selam verirler. Tam ilmihal sayfa 255. Kaynak: wdinimizislam.com.